İcap sırasına göre yaptık değil mi?
Sonuç çıktıysa
Evet. Şimdi burada mecburen sen başladın. Peki Afra Hanım'ın burada burayla bir işi var mıydı? Burayla burayla bir işi. Bu, bu bir hafta
Bunlardan uzak durmam lazım. Ağzını almıyorsun, küpe var. Ya açıkçası korktum. Hani e, çok tehlikeli şeyler yutmuşlar mesela. Burası yuttukları, onun nefes borusuna kaçırdıkları. İnsan e, korkuyor. Yani cerrahi bir operasyonla alınmıştır diye tahmin ediyorum yani. E, korkuyor insan bunları gördük sıra. Yani çok garip şeyler var. Daha şok oldum yani. Daha aklımıza gelmeyen şeyler var mesela. Hiç görmediğimiz şeyler var. Daha bir dikkatli olmamız gerekiyor anne baba olarak. Hani özellikle çocukların önüne daha yüksek yerlere koymamız gerekiyor mesela.
Solunum yollarından çıkan, yani e, soluk borusu ve akciğere kaçan yabancı cisimlerden oluşan koleksiyonumuz. Gördüğünüz gibi çok değişik e, tesettür iğneleri özellikle büyük çocuklarda, genç kızlarda karşımıza çıkabiliyor. E, çok daha e, ciddi etkileri olabiliyor. Yaşamı tehdit eden e, tablolara e, yol açabiliyor. E, ve on iki parmak bağırsağı sonrasında da ince bağırsaklara geçen yabancı cisimlerden oluşuyor.
Yutmuş olabilir.
Evet. Valla bunlar işte meraktan ağzına götürüyorlar. Ondan sonra bir refleksle kaçıyor. Ağzından çivitleri da iki şekilde yapıştırınca bağırsaklarda nekroz, gangrene yol açılıp bağırsak delinmesine yol açabiliyor bunlar. Arka arkaya yutuluyor bunlar.
Evet.
Ondan sonra tabii bağırsakta bir araya geliyorlar. Bağırsak, ee, bakın.
Hocam hangileri daha tehlikeli peki?
Tabii delici daha riski düşük. Delici uçu olanlar daha yüksek riskli. Şöyle değerli metallerden de oluyor tabii. Yani altın kalem tıraş.
Olur, olur.
Evet. Bu mu? Çivi. Bu da oyun hamuru. Sen hiç kullandın mı oyun hamuru? Ki solunum ve sindirim yollarındaki yabancı cisimler çocuklar için ciddi bir sağlık sorunu oluşturuyor. Ee, solunum yollarındaki özellikle yabancı cisimler yaşamı tehdit eden özellik kazanabiliyorlar. Bu çocuklar daha çok altı ay üç yaş arasındaki çocuklardan oluşuyor. Yani henüz çiğneme fonksiyonunu yerine getiremeyen, özellikle de kuru yemiş, fındık, fıstık, ceviz gibi kuru yemişleri ya da ağızda Kolaylıkla kayganlaşabilen çekirdek, meyve çekirdekleri, organik beslen, besinlerin çekirdekleri karşımıza gelebiliyor. Bunlar iki şekilde genellikle klinik tablo olarak görüyoruz. Bir tanesi çok acil durum, yaşamı tehdit eden solunum durmasıyla, morarma, solunumun kaybolmasıyla gelebiliyor. Bu durumda acil müdahale gerekiyor. Tabii bunların mutlaka bilinçli sağlık personeli tarafından ya da uygun eğitim ve kursları alan sağlık ekipleri tarafından ilk yardımın ve canlandırmasının yapılması önemli. Ani ve erken müdahale bunlarda önemli, yaşam kurtarıcı oluyor. Diğer bir kısmı da kronik dediğimiz daha geç dönemde bize gelen olgular. Bunlar bazen alerjiyle karışabiliyor. Uzun süreli işte öksürük, hırıltılı solunum şeklinde yakınmalarla çocuk hekimlerince tedavi edildikten sonra ama onların tedavi sonucunda bir genellikle başarısızlık söz konusu oluyor. Bu durumda da hastalar yabancı cisim ön tanısıyla daha sonra bize de, bizim tarafımızdan değerlendiriliyor. Sonuçta tabii bunlar hastaneye geldikten sonra ana hazırlık yapıldıktan sonra kapalı ameliyat dediğimiz ışıklı bir boruyla genel anestezi altında solunum yollarına, ağızdan solunum yollarına girilip işte ana solunum yollarında veya bronşlarda, akciğerlerdeki yabancı cisim görülüp onun çıkartılması şeklinde bir cerrahi tedaviyle sağlığına kavuşuyoruz. Burada ilk aşamada yapılacaklar önemli. Bu kalp akciğer canlandırmasına kadar gidebilir. Sonraki aşamada da uygun cerrahi yaklaşımla anestezi altında bu cisimlerin çıkartılması hastaların tedavi olmasını sağlıyor. Solunum yollarıyla ilgili temel söyleyeceklerimiz bunlar. Sindirim yollarına, yani mide bağırsak sistemine kaçan yabancı cisimler de var. Bunlar solunum yollarına kaçan yabancı cisimler kadar ciddi bir hayati risk oluşturmasa da ama büyük yabancı cisimler yutulduğunda evet bunlar da solunum sindirim yollarında tıkanıklığa yol açabiliyorlar. Günümüzde para yutma şeklinde veya saat pilleri, oyuncak pillerinin yutulması şeklinde sindirim yollarındaki yabancı cisimleri de görüyoruz. Pillerin özelliği şu, içindeki enerji nedeniyle sindirim yolunda özellikle yemek borusunda yanıklara yol açabiliyorlar. Bu yanıkların tedavisi çok güç olabiliyor ve hastada bazen ömür boyu kalıcı hasar bırakabiliyor. Bunların engellenmesi açısından da bu tip bir yakınması olan çocukların ilgili en kısa sürede ilgili sağlık merkezine, çocuk cerrahisinin bulunduğu bir sağlık merkezine getirilerek orada tedavilerinin aksatılmadan yapılması gerekiyor. Bizim buradaki, tabii biz hani mesleğe başladığımızdan itibaren bu tip olguların tedavisiyle uğraşıyoruz ama buradaki koleksiyon diyebileceğimiz Özellikteki yabancı cisimler yaklaşık yirmi beş otuz yıllık bir çalışmanın ana ürünleri. Sindirim yolunda daha çok e, künt cisimleri görüyoruz. Bunlar e, para olabiliyor, jetonlar olabiliyor, bahsettiğim gibi piller olabiliyor ama yemek borusunda özellikle daha önceden belli bir hastalığı olan, darlığı olan olgularda da normal e, çiğnenmeden yenilmiş besin maddelerinin de tıkanıklık yaptığını görüyoruz. Bunlar işte yutulmuş et parçaları olabiliyor örneğin ya da meyve parçaları olabiliyor. Bunun dışında tabii ki keskin uçlu materyallerde görüyoruz. Bunlar toplu iğne olabiliyor, kilitli iğne olabiliyor, ağza alınan oyuncak parçaları olabiliyor. Bu açıdan özellikle ailelerin de dikkat etmesi gerekiyor. üç yaş bitimine kadar genelde söyleyecek olursak bu küçük oyuncak parçalarının çocukları ailenin uzak tutması gerekiyor. Ailenin ya da oldukça kontrolü altında olması gerekiyor bu dönemde. İster kreşte olsun bakıcılar tarafından ya da evde bakılıyorsa aile veya bakıcılar tarafından dikkat edilmesi gerekiyor. Solunum yollarına gelecek olursak daha çok orada evet organik maddeleri görüyoruz. altı ay üç yaş arasında bunlar bahsettiğim gibi kuru yemiş şeklinde daha çok ön planda. Fındık, fıstık benzeri, ceviz benzeri materyaller. Tabii diş gelişimi özellikle bu dönemde tamamlanmamış olduğu için üç yaşına kadar ezici, çiğneyici çocuklara bu tip kuru yemişleri vermemeleri gerekiyor. Ailelerin bu açıdan dikkat etmesi önemli. Yine aynı sindirim yollarında olduğu gibi solunum yollarına kaçan küçük oyuncak parçacıklarından da uzak tutması lazım. Daha çok büyük çocukların hani ağzına aldığında ağzına içine kaçmayacak, solunum yollarına kaçmayacak oyuncaklarla çocuklarını meşgul etmesi ciddi bir önlem olacaktır. Asıl amaç evet o söylediğiniz, yani ailelerin dikkatini çekmek, ilgisini çekmek. Çünkü her zaman hani bu tip açıklamalara ulaşamayabiliyorlar, bilemiyor. Ama buraya gelen, polikliniğimize gelen hastalar genellikle ilgileniyorlar, görüyorlar. Bu yazıları görünce aa neler çıkmış diye değişik yabancı isimler de var tabii. İkinci olarak tabii eğitimde de kullanıyoruz bunları. Stajyerlerimiz görebiliyor. Polikliniğimize internlerimiz geliyor zaman zaman gönüllü çalışmalar şeklinde. Onların eğitiminde birer parçası olarak bu koleksiyon kullanılıyor.
Hocam buradayım. Pardon.